Dergisi Öğretmenler Günü'nüzü kutlar.
Çok seviliyordum sınıfta.
Ama sonuçta bir meslek sahibi oldun. Topluma faydalı işler yapıyorsun. Onun için çok önemli.
Bu takdirname bölümünü hep şaka zannediyorlar. Halbuki evde duruyor 28 tane. Hep takdirname ben. İnanmıyorsun değil mi? Araştırın ama. Araştırmacı gazeteci. Benim en yakın arkadaşlarım 7-8 tane kırık getiren adamlardır hep. Çünkü beni oturdukları için hep sınıfta kalıyorlardı. Ama benim durumum iyiydi. Benim karnemde 8 falan 7 çok nadir olurdu. Hep 9-10 yani.
Yani siz sınıfı geçiyordunuz, onların hepsi kalıyorlardı sınıfta.
Kalıyorlardı, sonra yardımcı oluyordum ben gene. Bütünleme. Hayır. Hiç kopya çekmedim hayatımda. Gerçekten hiç hayatta yapamam yani. Biraz yanımdakine bakmışımdır ama yani sen bile mi? <laughs> Yanımdakine bakacağım. Yanımdaki benden daha kötü durumda. Nasıl bakayım yani? Herkes bana bakıyor zaten. Yok, hiç çekmedim. Ama birinin kağıdını doldurdum, hatırlıyorum.
Kopya almam veririm.
Aynen. Bir arkadaşın kağıdını tamamen doldurdum fizik dersinde. Hatta ben 9 aldım, o 10 aldı. <laughs> Aynen.
Hadi buyurun.
Efendim tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun inşallah.
Mehmet Akif Bey'in dediği gibi inşallah bir başbakan çıkar bu okuldan.
İnşallah. <laughs> Belli mi olur, ne olur? Değil mi? <laughs>
Hem de bir bayan başbakan çıkabilir.
Evet olur, niye olmasın?
<laughs> Buyurun.
Arkadaşlar. Hanım duyar, güzel olur. <laughs> Bakalım neymiş burası. Ha, güzel.
Burası buranın okuluydu değil mi?
Evet.
Okul buraydı, evet. Okul burasıydı. Normal okul buraydı.
Okul.
Çok eski ilkokulumuz buydu değil mi?
Evet.
Kitaplarımız.
Aa, çok güzel.
Daha getireceğiz abi şeyleri.
Burası biraz boş, burası da.
Ha, dolaplarımız boş değil.
Ha, biraz ha, evet.
Ha, yok.
Evet. Aa, çok güzel.
Oo.
Oo, her şeyimiz var.
Çocuklar burayı çok sevecek anlaşılan.
Evet.
Bu malzemeler ayıklamadıkları şeyler.
Perişan oldu.
Size bir mikrofon tutayım mı Kamil abi? Sanat faaliyetlerini hemen burada devam ederseniz.
Evet, evet. Çok güzel.
Ha, piyanomuz da var.
Piyanomuz da var, evet.
İskender Bey belli oluyor.
Piyanoyu duyabiliyor musun?
Evet, yani çok güzel.
Aa,
Nereden
Yamaha.
Çok anlarım ben bunu başladım mı? Ondan sonra tutamam.
Evet.
Yasemin piyano hocası gelecek Belen bir hafta buraya.
Şimdi burada tabii öğretmenlere çok iş düşüyor.
Dişi takılı. Takılı değil, takılı. Fiş burada. Burada açıkta.
Evet.
Priz yok.
Kim piyano çaldı? Mehmet Akif bir piyano çaldı hadi.
Abi çalsa da priz yok. Priz lazım.
Bilmiyorum. Çok güzel oldu. Çok güzel ama. Çok, bir kere çok başarılı. Fakat bunun ayağı nereye
Malzemeler
Ters koymuşlar, ters.
koyuyor?
Çekecek onu böyle şey yapacak.
Ters koymuşlar masayı, ortaya burası.
Yok, onu o tarafa koy.
Ha, ortaya orası gelecek.
Ayak girmiyor.
Öyle. O taraf açık.
Malzemeler İskender Bey'in değil mi?
Evet.
Evet. İskender Bey yaptı.
Çok teşekkür ederim.
Aslında kurdeleyi orada da kesti.
Çocuklar, bu kitaplar size. Bu
Milli Eğitim Bakanı'nın tavsiyeleri.
Mardin Vali Bey'in hediyesi sizlere. Bu kitapları da öğretmeninize teslim ediyoruz. Bu kitapların hepsi de burada kaç tane kitap var?
100 tane kitap var.
Kaç?
Kutuda 100 kitap yazıyor. 100 temel eser.
Ama 100 tane değil galiba. Yani kaç tane kitap varsa hepiniz bu kitaplarını, 30 kitap varsa 30'u, 50 kitap var, 50'sini birden okuyacaksınız. Değiştirip. Okumak çok önemli. Burada çok